Sevgili genç kardeşlerim. Esselamu aleyküm ve ve Berekatuhu. Size çok net bir cümle kuracağım. Diyeceğim ki hepiniz hocasınız. Neden? Hepiniz Müslümansınız. Hepimiz Müslümanız. Elhamdülillah. Din hepimizin. Din hepimizinse onu başından sonuna kadar yaşamak ve başkalarının da yaşaması için çalışmak bizim vazifemiz değil mi? Elbette camide namaz kıldırmak için görevlendirmiş birisinin hocalık boyutu farklı. İmam Hatip Lisesi'nde gençlere din öğretmek için maaş alan bir görevlinin boyutu farklı. Ama herkes bulunduğu yerde dindardır. Herkes Allah'tan korkmaktadır. Herkes cehenneme bir kişi daha girmesin, cennete girsin diye heyecan taşımaktadır. Hocalık da bu değil mi? Birisi tur dolusu sebze satar. Birisi manav dolusu satar, birisi tezgahındaki kadarını satar, birisi de el arabasıyla satar. Ama hepsi sebze satar. Elbette bir ilahiyat fakültesinde, bir medresede ders veren hoca ile hepimiz aynı değiliz. Aynı cennete gireceğiz ama. Ama aynı cennete gireceğiz. Hepimiz dinimiz için, dinimizi yaşadığımız toprağın adı olan vatan için heyecan taşıyoruz, umut taşıyoruz. Diyor muyuz vatanı korumak bu devletten maaş alanın görevidir? Doğru, doğru. Peki sıradan bir vatandaş asker değilse vatanı delik deşik edebilir mi? Ben asker değilim diye vatanıma zarar olan bir iş yapabilir miyim? Akıl kârı mı bu? Olmaz. Evet vatanı bekleyen askerin misyonu, görevi, boyutu farklı. Ama ben en azından vatanıma zarar vermeyerek, beni bekleyen askerime dua ederek hiçbir şey yapamasam e, destek oluyorum. Vatanımı sevdiğim için. Dinde böyle. Camilerdeki imamlar, mikrofonların önündeki hocalar vatanı bekleyen askerler gibi dini bekliyorlar. Onlar böyle bir görevleri var diye diğer Müslümanlar ne olursa olsun dine diyebilirler mi? Hayır, hayır. Hepimiz çapımız kadar, bilgimiz kadar, karıştırmadan, bulandırmadan dinimize çağırırız, dinimizi öğretiriz. Kavgaya, gürültüye, tartışmaya girmeden dinimize hizmet ederiz. Buna Allah'a davet denir. Allah'a davet Müslüman Allah'a davet etmez de kime davet eder? Bizim başka davet edecek kapımız mı var? Sevgili genç kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber fethedileceği zaman Hazreti Ali'ye anh ki fetin gerçekleşeceğini mucize olarak önceden haber vermiştim. Git, fethet, gel, hazır, hayber der gibi onu gönderirken buyurmuş ki Bak Allah'ın senin elinle bir kişiyi hidayete erdirip cennetlik olması şu dünyanın bütün nimetlerinin koyunları, develeri, kaleleri ile senin olmasından daha hayırlıdır. Demek ki Ali radıyallahu anh hazır fetihten önce yani şehir fethinden önce gönül fethetmeye görevlendirilmiş. Sıradan bir iş değil. Dine davet etmek, camide ezan okumak da sınırlı değil. Evet o da dine davet etmek. Ama sen kaç yaşındasın? 18. Seni 17 yaşında bir arkadaşın sever dinler mi? Elbette sever dinler. Sen sigara içme, ciğerlerine zarar verme, Allah'ın razı olmayacağı bir iş oldu belli bu demen, yani onu kötülükten alıkoyman, öbür arkadaşına ben camiye gidiyorum, gel ben sana orada abdesti gösteririm deyip camiye davet edip, bir kere ayağı ısınması için, gözleri alışması için onu camiye götürme ediğine davet. Bunu yapamayacak bir genç yok ki ve sen böyle yapınca muhakkak o da camiye gelecek muhakkak o da sigarayı bırakacak diye bir şart yok ki sen sadece gel kardeşim demekle o büyük sevabı kazanıyorsun Allah'ın izniyle bu uğurda samimi olduktan sonra sosyal ilişkini kullanabilirsin, sosyal medyanı kullanabilirsin, yazıyı kullanabilirsin. Yani insana nasıl ulaşıyorsan ona da ulaşabilirsin. Ama unutma çok sevdiğim değerli genç kardeş ve özellikle genç hanım kardeşlerim. Allah on binlerce peygamber gönderdi. Bunların tamamı La ilahe illallah desin insanlar diye mücadele ettiler. Peygamberlerin partisi, mezhebi, tarikatı, ırkı hiç öne geçmedi. Sen Allah'a çağıracaksın. Kelime-i tevhide çağıracaksın. Şirkten, haramlardan, alkolden, kumardan, piyangodan kurtarmak için uğraşacaksın. Ve bu gayretinle de samimiysen Allah sana bereket verecek. Sözün etkili olacak. Henüz kelime-i tevhidin sırlarını bilmemiş birisine bu tarikat bu tarikattan üstündür denebilir mi? Şunlar Hanevi mezhebine göre namaz kılıyorlarmış. Onların namaz kılışı doğru değil. Eller şöyle bağlanır demenin sırası mı? O lükse sahip mi Müslümanlar şu anda? Dikkatli olacağız. On binlerce peygamberin yaşadığı dönem bugünkünden çok daha iyi veya çok daha kötü değildi. Adem Aleyhisselam'dan beri insanlık aynı gelgitleri yaşıyor. Önce Allah, önce Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, önce Kur'an, önce sünnet, önce Ashab-ı kiram. Allah onlardan razı olsun. Önce namaz. Önce haramları protesto. Önce anneye ve babaya haklarına saygı ve hürmet şuuru. Yani önceliklerimiz var genç kardeşlerim. Ve bir şeyi daha unutmayacaksın. Sen imam hatip talebesisin. Bir şeyler biliyorsun. Baban seni bir alim gibi yetiştirdi. Biliyorsun. Karşındakinin anlayışına dikkat et. Anlayacağı şeyleri kullan. İnsanların akılları, idrakleri aynı değil. Ve unutma Erzurum'dan İstanbul'a Allah'a davet için çıkıp gelme sakın. Niye? Önce kendini toparladın ya, heyecanlandın ya. Kardeşlerinle tatlı tatlı devam et. Kuzenlerinle devam et. Akraba çocuklarıyla devam et. Dalga dalga büyü, Allah sana bereketler versin. Açıl, açıl, açıl. Zararı yok. İstanbul'a gel, Moskova'ya git, Pekin'e git, Doğu Türkistan'a git. Fetihler yap, açıl. Bir zararı yok ama... Erken ötme, erken ötme ve sırayı asla bozma. Ve güzel kardeşim Allah'a çağırmak insanların cehennemlik olup olmadıklarını keşfetmek demek değildir. Filanca kafir. Bu kararı Allah versin. Ben Müslümanım diyene sen Müslümanca muamele yap. Filancalar zil zurna cahil. Bu kararı vermek için sendeki ilim gücünü kim ölçtü? Yani sen güzellikler yayan, yağmurlar indiren bir bulut ol şimşek çakma, yıldırım atma. Çünkü şeytan sendeki enerjiyi boşaltır. İki kişiyi bile Allah'a davet edip başaramazsın bu sefer. Asla tartışmalı konulara girmeyeceksin. Binlercesi uzmanı olduğu halde tartışmalı konulara girdi. Kazandılar mı? Kazandılar mı? Kaybettiler. Tartışmalar derinleşti, küslükler çoğaldı, kavgalar arttı, kazanan şeytan oldu. Ümmet kaybetti. Ve güzel kardeşim benim, eminim senin ihlasın kitap olacak. Kafanda bilgi gibi sana rahmet yağdıran çalışmalarını Allah'ın izniyle taşıyacak. Umutluyum ve beklenti içindeyim senin bunu yapacağından. Bir şeyi sakın unutmayasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şirkle, putçulukla yani uğraştı. Veda hutbesini okurken putçuluğun kökünün Allah'ın izniyle kazındığını söyledi. Ama geri gelmeyecek diye bir şey yok. Bugün insanlık Mekke dönemindeki gibi bir putçuluk belki yaşamıyor ama sekülerizm daha beter bir putçuluktur. Bu hastalığa karşı arkadaşlarına ikazda bulunacaksın. Biz Allah'ın kullarıyız. Allah'ın hakkını sınırladığımız zaman kulluk ölçülerini asla ve kata kurumuş olmayız. Globalleşme iyi yönleri var ama berbat eden yönleri var hepsine biz mesafeli durmak zorundayız diyeceksin. Asla bölmeyeceksin. Bölünmeye hizmet etmeyeceksin. Putlaşmayacaksın kendin. Putlaşmışlara hizmet etmeyeceksin. Sen dindarsın. Bu din Müslüman olarak senin de dinin. Dolayısıyla sen de bu dinin hizmetçisisin, hocasısın, sen de yazar olmasan bile en azından sosyal medyada bir kelime yazabilirsin ve yarın İslam dinine hizmet eden Mus'ab bin Umeyr'in beraberinde Allah'ın huzuruna çıkanlardan olursun. Umuyorum, dua ediyorum. Şimdiden ihlaslı ve heyecanlı çalışmaların için seni tebrik ediyorum. Allah'a emanet olasın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve